Merhaba sevgili hanımlar, kanalımdan herkese kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hanımlar bugün fıstıklı motifimi yapılışını inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine aynı renk ipimi, pembe ipimi alarak hemen modelime başlamak istiyorum, motifime. 8 tane zincir çekerek motifimin yapılışına başladım. 8 zincirimi çektim. Tekrar ilk zincirimin içerisine dönüş yaparak halkamı yaptım. Şimdi tekrar 6 zincir çekiyorum. 6 zincir çektim. Halkanın içerisine sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 6 zincir çektim. Yine aynı halkanın içerisine sık iğne ile kapattım. Buralara 6'şer zincir çekerek 6 tane yuva oluşturuyoruz. 4 oldu, devam ediyorum. 5 altıncıyı 3 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde 5 tane yuvamı oluşturdum. 1 2 3 4 5 6. yuvamı 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine bir tane doladım. Yuvanın içerisine trabzan yaparak, ikili trabzan yaparak 6. yuvamı da oluşturdum. Bu şekilde. Burası bizim motifimizin tabanı. Şimdi 10 tane zincir çekip 6 7 8 9 10. 10 tane zincirimi çektim. Hemen fıstığımın yapımına başlıyorum. Bakın ilk baştaki ilmeğimi çok sıkmıyorum. Çok genişte bırakmıyorum. Burada ilk zinciri bırakıp ikinci zincirimin içerisine ilmeğimi çıkarıp Kilitledim. İlmeğimi diğer ilmeğim kadar uzattım. Diğer ilmeklerimi zincirimin altından alarak ilmeğimi kilitledim. Uzatıyorum. Zincirimin altından alarak ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde 5 6 ilmeklerimi çok gevşek ve çok da sıkı bırakmıyorum. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18. 18 tane ilmeğimi topladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi tığım çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Rahatça döndürebiliyorum. Şimdi burada ipimi tığımın içerisine alırken, yani ipim içinden geçirirken tığımı ipimin bu şekilde dibinden değil de ipimi parmağımla tutup 2 santim yukarıdan yaparak bakın çok rahat bir şekilde geçirdim. Eğer ipin dibinde almış olsaydım ipimi çekmek çok zor olacaktı ve çok uğraştıracaktı. Bu şekilde ipimi çekerek sıkıştırıp fıstığımı kapattım. Fıstığımı kapattıktan sonra yine aynı yuvanın içerisine sık iğne ile kapattım. Böylece fıstığımı tamamladım. Şimdi ikinci fıstık için ikinci yuvanın içerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum zincir çekmeden. Şimdi burada tekrar 10 tane zincir çekip 10 zincirimi çekip yine ilk zinciri bırakıp ikinci zincirin içerisine kilitli ilmeğimi yapıyorum. Diğer ilmeklerimi ise zincirlerimin altından alarak kilitliyorum. 18 olana kadar bu şekilde devam ediyorum. İlmeklerimi bu arada ne çok sıkıyorum ne de çok gevşek bırakıyorum.
14 oldu. 15, 16, 17 ve 18. Bu şekilde yine ilmeklerimi topladım. Yine bakın ipimi geçirirken ilmeklerimin içerisinden ipimin dibinden almıyorum. Bu şekilde dibinde alırsam çıkartırken çok zorluk çekeceğim. Çok zorlayacak beni. Bakın ben bile zorlanıyorum. O yüzden tekrar başa alıp son bir tane yine söküldü. Yapıyorum. 18 oldu. Bakın ipi parmağımla tutuyorum. İpin 2 santim üstünde tığımı üzerine alarak içinden rahatça geçirdim. İpimi sıkarak kapattım. Fıstığımı tamamladım. Yine bunu da aynı yuvanın içerisine kapatarak ikinci fıstığımı da yaptım. Şimdi üçüncü fıstığım için üçüncü halkamın içerisine girdim. Yine 10 tane zincir çekerek bu iki tane yaptığımın aynısını burada 4 tane daha bütün yuvalarımın içerisine yaparak motifimi tamamlayıp dönüş yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde 6 tane fıstığımı tamamladım. Şimdi zincir çekmeden yine ilk yapmış olduğum yuvanın içerisine kaydırma tekniği yaparak ipimi oradan aldım. Bir zincir çektim, yine arka tarafta herhangi bir yere kaydırma tekniği yaparak motifimi tamamlıyorum. Bir tane zincir çekip bu şekilde motifim tamam oldu. Bu motifleri birçok yerlerde kullanabilirsiniz. Çok şık, çok güzel motifler. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.